Herkese merhaba. Son zamanlarda iyot kullanımına bağlı olarak tiroid fonksiyon bozuklukları çok sık görmeye başladık. Tiroid çift yönlü etkiyle hem hipotiroid dediğimiz tiroid bezinin az çalışmasına hem de hipertiroid dediğimiz tiroid bezinin hızlı çalışmasına sebep olabiliyor. Yine bazı kalp ilaçlarında, amiodaron isimli ilaçlarda %37 oranında yüksek miktarda iyot bulunmakta. Dolayısıyla bu ilaçları kullanan hastaların da mutlaka bir endokrin hekimi takibinde olmalarında fayda var. Çünkü hem hipotiroidi hem hipertiroidiye sebep olabiliyor. Biz her zaman Hashimoto hastalarında, yani hipotiroidisi olan tiroid bezinin az çalıştığı durumlarda iyotlu tuz kullanılmasını öneriyoruz. Graves hastaları, yani zehirli guatr dediğimiz hipertiroidi hastalarında da iyotsuz tuz kullanımını öneriyoruz. Bunun dışında iyot takviyeleri endokrin hekimler olarak önermiyoruz. Tiroid bezinize ciddi zarar verebilirsiniz. Önemli. Dikkat edin. Hoşçakalın.